Günaydın. Hayırlı sabahlar güzel kardeşlerim. Bakın kimler var. Tabii ki yabancı değil. Canlarım benim onlar. Dayımın kızları ve kızlarının kızları. Nasılsınız güzel kardeşlerim? İyi misiniz? Hamdolsun bizler iyiyiz. Umarım sizler de iyisinizdir. Neyse biz o zaman kahvaltı masasına. Misafirlerimi bekletmeyeyim. O zaman bize afiyet olsun.
Soğutmayalım.
Evet, hadi bakalım. Kıskananlar çatlasın.
Aynen, bence de.
Haydi.
Selamlar, saygılar, öpüyorum.
Haydi. Evet güzel kardeşlerim. Şimdi misafirlerim vardı. Kahvaltıya misafirim vardı. Misafirlerimi güzel ağırladım. Hamdolsun. Gittiler. Kuzenlerim de tabii ki. Evleri biraz toparladım. Şimdi canım sütlaç istedi. Eşimin canı istedi açıkçası. Hadi dedim yapayım. Şimdi bu sütlacı ben pirinci çektiriyorum. Hiç ekstradan nişasta falan koymayacağım içerisine. Süt, şeker ve bir çay bardağı pirinç var değerli kardeşlerim. Bunu böyle yaptım. Şimdi şurada kaseler koydum. Kaselerin içerisine koyacağım. Bu arada misafirlerimi yolcu ettim. Biraz evlerimi toparladım. Şimdi ütüm var. Ütüye geçeceğim. Bu arada yeni ütü aldım. Onu gösterememiştim. Sadece kutusunu göstermiştim. Onu göstereceğim. Daha sonra akşam için kupra yapacağım. Allah, çupra mı diyorlar, kupra mı diyorlar, her neyse. Onu yapacağım. Yanına da bir salata. Akşam menümüz hazır olacak Allah nasip ederse. Şimdi bunun kaynamasını bekliyorum. İyiden iyi biraz daha sütünü çeksin. 1 litre sütten yapıyorum bu arada. Kuzenlerim başsağlığı için gelmiş değerli kardeşlerim. Anneciğimi kaybetmiştim. O zaman çok yasaklar vardı. Kimse kimseyi göremiyordu. Hadi hazır şey varken dediler, gelelim istediler. Tabii ki ben de hazırlıklarımı falan yaptım. Güzel geçti günümüz. Dayımın kızlarıydı onlar. Küçük bir çekim yaptım. Fazla çekmek istemedim. Yani zamanım olmadı açıkçası. Aslında çekmek istiyordum da zamanım olmadı. Şimdi yarın da Allah nasip ederse temizlik yapacağım. Şimdi bugün böyle hazırlıklarımı yapayım. Şöyle biraz kepçeyle karıştıralım artık. Kaşığı kaldırdım. Evet, bu böyle kaynaya dursun. Umarım taşmaz. Şöyle koyalım. Burada da sütlaç kaselerimi söylemiştim size. Burada da kıyma çıkarttım. Köfte yapacağım bakalım yarın için. Evet, şöyle bir gidelim. Halılarımı biliyorsunuz yıkamaya verdim. Söylemiştim belki, bilmiyorum.
Evet, evet, evet. Evde biz böyleyiz değerli kardeşlerim. Ne yapalım? Çok da boynum tutulmuş. Havuz bugün o kadar çok karabalık değil sanırım. Var ama o kadar çok insan yok. Çünkü hafif esinti var. Soğuk bir esinti var. Onun için belki girmemiş olabilirler. Evet güzel kardeşlerim, almış olduğum ütü burada. Sütlacım orada kaynaya dursun. Ben dedim aklıma gelmişken bunu da göstereyim size. Daha sonra sütlacımı kaselere boşalttıktan sonra tabii ki ütüye geçeceğim Allah nasip ederse. Bu ütüyü ben 3000 liraya yakın aldım değerli kardeşlerim. Kazanlı aldım bu sefer. Philips'in. Ondan sonracıma kendi otomatik püskürtmesi falan var. Bir de kazanlı oluşu güzel. Evet, iki tane ütü bozdum. Bir de çok yapıştırıyorlardı. Çok memnun değildim. Çok böyle kaç tane pantolon yapıştırdım. Belki de bozuk muydu bilmiyorum. Bu sefer dedim böyle olsun, gerçekten güzel ütülüyor. Biraz önce bir tane tişört ütüledim. Gerçekten 10 numara ütülüyor. Şimdi daha sonra bakalım, şu sütlacımı indireyim de ondan sonra bakacağız bakalım. Evet, Allah'ım güle güle kullanmayı nasip etsin değerli kardeşlerim. Evet, böyle evin içerisinde dolanıyoruz. Şurada yastık var. Yeğenim bendeydi. Onlar yerine yerleşecek. Evin içerisinde böyle. Kuru su istedim. Dün böyle şey bardak şeklinde sular geldi değerli kardeşlerim. Bakın. Bakalım sütlacımıza bir bakalım yine ne var ne yok. Oo, güzel kaynıyor. Bayağı çekmiş sütünü ama biraz daha çekmesi gerekiyor. Eşim balık almaya gitti. Evet. Esinti var ama çok sıcak gene de. Biraz daha kaynasın, katılaşsın iyiden iyiye. Evet, biraz kısalım. Evet güzel kardeşlerim, sütlacım oldu şöyle. Kaselerin içerisine boşalttığım zaman da tabii ki şey olacak, çekecek. Şimdi şunu şöyle alalım bakalım. Evet, şimdi bunları kaselerin içerisine boşaltalım. Şöyle. Dökmeden, sıçratmadan olmaz. Evet. Bu şeyler, kaseler biraz, biraz büyük. Onun için çok fazla doldurmayacağım. Aslında küçük kaselerimi de doldurabilirdim ama bu sefer bu böyle olsun dedim. Evet.
Ben bunları böyle doldurmaya devam edeyim güzel kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, sütlaçlarım hazır. Şimdi soğumaya alalım biz bunları. Daha sonra dolaba yerleştirelim bakalım. Evet güzel kardeşlerim, sütlaçlarımı hazırladım. Şöyle de ufaktan süsledim. Şimdi üstlerini kapatıp streçleyip doğru dolaba göndereceğim. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi sütlaçlarım hazır. Yiyenlere afiyet şifa olsun güzel kardeşlerim. Hadi bakalım. Şimdi ben bunları streçleyeyim, bir de söyleyebilsem. Ondan sonra ütüye geçeceğim bakalım. Allah nasip ederse. Story içinde Instagram içinde bir resim alayım. Daha sonra görüşelim bakalım. Evet güzel kardeşlerim, şimdi yeni ütüme, yeni de ütü masasına taktım şöyle. Evet, şimdi yeni ütümüzü hep birlikte deneyelim bakalım. Evet güzel kardeşlerim. Şimdi şöyle ütümüzü şöyle açalım tırnağına. Evet, o kadar hafif ki güzel kardeşlerim. Anlatamam. Evet, uçuyor resmen ütü elimde. Maşallah, verdiğim paraya değmiş yani güzel kardeşlerim. Evet. Gerçekten 10 numara. Evet, sütlaçlarımı yaptım güzel kardeşlerim. Evet. Dolaba da kaldırdım, streçledim. Şimdi dedim bir iki parça ütü yapayım. Daha sonra demiş olduğum gibi balık hazırlığı yapacağız bakalım. Yanına da bir salata. Oh mis gibi. Evet. Şöyle tersinden ütüleyelim bakalım. Gerçekten 10 numara güzel kardeşlerim. Bakın iki kere tuşluyorum. Bir daha otomatik kendisi veriyor buharı değerli kardeşlerim.
Gördüğünüz gibi. O zaman ne yapıyorum? Bana kolay gelsin diyorum. Bugünkü akşam yemeğim hafif olacağı için sorun olmayacak. Dediğim gibi bana kolay gelsin. Ben bu ütülerimi yapmaya devam edeyim güzel kardeşlerim. Ütüm de 10 numaraymış gerçekten. Bir de en son modeli vardı. Şurada kamera gibi kamera sistemi var değerli kardeşlerim. Şöyle kumaşa dokunduğum an kendisi ısı derecesini falan ona göre ayarlıyormuş. O dediğim gibi o 5000 TL, yani 5 milyarda 5000 TL'ydi. 5 milyarda tabii, yanlış hatırlamıyorsam öyle olması lazım. Ama onu değil de bunu tercih ettim. Dijital olduğu için hani bozulabilir dedim. Bir daha onunla mı uğraşayım? Gerçekten o kadar hafif ki anlatamam. Dediğim gibi bana kolay gelsin. Akşam yemeğinde hazırlarız. Daha sonra günü bitirmiş oluruz bakalım. O zaman ne yapıyoruz? Hadi bana kolay gelsin. Hayırlı günler güzel kardeşlerim. Evet, bugün yine mutfaktan açılışı yapıyorum. Artık akşama doğru. Şimdi ne yaptık? Salatamızı yaptık. Bütün her çeşidinden var hamdolsun. Yağımızı da döktük. Masaya doğru götüreceğiz. Şimdi burada neyimiz var? Burada da kupra pişiriyorum. Pişti bile. Şimdi bunları masaya doğru taşıyalım bakalım. Evet güzel kardeşlerim, şöyle bir balkona doğru götürelim. Şunları şöyle. Evet. Hadi bakalım. Şöyle göstereyim. Cancağızım da burada oturuyor. Hayatım. Hayatım.
Merhaba.
Merhaba. Merhabalar olsun. Evet, tuzumuzu da yanımıza aldık. Şöyle göstereyim. Evet güzel kardeşlerim, balıklarımız şöyle pişti. Doğru bunları balkona doğru götürelim bakalım. Evet güzel kardeşlerim, yemeğimiz hazır. Bu akşam böyle olsun istedik. Tekrar bir salata yaptık. Kupralarımız hazır. O zaman bize afiyet olsun.